Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Şanslıya ürünler aldık. Onları deneyeceğiz. Şu an arabadayım, o yüzden kamera şey. Bunu aldık, balık şeklinde. Zili var. Daha sonrasında ay şarjı da burada. Daha sonrasında oyuncaklarını göstereceğim. Bu topu var. Sonrasında he, tasma aldık bir de. Tasması da burada. Zili var. Çok tatlı. Bunları evde deneyeceğiz. Bakalım Şanslı sevecek mi? O da aşı vuruldu. O nedenle şu anda miyavlıyor ve arabada olduğu için de biraz tedirgin. Şanslı burada. Şanslı. Hmm. O zaman evde görüşürüz. Bay bay. Evet, Şans'ın tasması, Şans'ın topu ve Şans'ın balığı var burada. Ama şu an kendisi keyfinde değil sanırım. Anne, hazır mısın? Tüm YouTube <laughs> alemine yüzünü göstereceğim. Dınını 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 dınını. <laughs> Çıktı. Şu an balkondayız. Evet, Şans'ın tasması.
Bakın. <laughs>
Çok tatlı oldu. Yerim ben seni. Ama bunlarla oynamak istemiyor sanırım.
Dur, dur anneciğim.
Çünkü daha aşısı yeni yapıldığı için belki keyfi yerinde değildir. Gidiyor. Ama bunları size oynarken yakalayabilirsem gösteririm. Bakın bak bakın. Bakın bakın. Evet, tınlamadı. Orada top yalnız yalnız kaldı. Neyse, annemi de görmüş oldunuz bu <laughs> videoda. Kısa bir video oldu. Şöyle yapayım. Kısa bir video oldu. Annem görmüş oldunuz. Bu sayede şu anda balkondayız. Şanslı çekip gitti. Balığı da orada kaldı. Topu da kaldı. Tasmasını sevmedi diye düşünüyorum. Ama tasması çok tatlı durdu. Güzeldi yani. Aşısı oldu. Aşısı ne oldu Şansa? Bu şekildeydi. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay demeden önce gururu göstereyim size. Bağımlı gururu. Tada! Aa, şaşırdıkmış. Hı? Gurur telefon oynuyor. Hayır, şaşırmadık. Uf, düşüyor.
Allah'ın sopası yok.
Bir dakika, bir dakika. Ay, şansı çıkartmış mı?
Ya yerim ben bunu ama ya. Yerim ya. Ya çok güzel şeyler aldık ama oynamıyor, oynamıyor, oynamıyor. Bakın çok güzel bir topu var. Burada kendi... Tabii ki de düştü. Aslında ismi yazan bir tasma alacaktık. Fakat ona isminin yazılması için zaman gerekiyormuş. Dolayısıyla almadık onu. Balığı çok hoşuma gitti. Farelisi falan vardı, kemiklisi. Biz bunu seçtik. Renk olarak da daha güzel. Yani bu şekildeydi. Videom bu kadardı. Artık son. Videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.